Ne parası vereceğim? Kabına para vereyim.
Otur lan.
Ne?
Diploma kabı almak istiyorsan 30 milyon. Gerçi o da bankadan.
He.
Diploma kabı mı?
Şeye çekiyor.
Niye kabı alıyorsun ki?
Ya diploma kabı varmış. İstersen oğlum zaten isteğe bağlı şey değil.
İstemiyorum ben. Kabı yaptırırım ben.
Sarı kırmızı zaten hoşuma gitmedi ben alırım.
Mezun oluyoruz.
Sarı lacivert yok mu?
Hatta olduk. Abi olamadı daha.
Ne haber la Taçlı Donzede?
<laughs> Sağ ol lala, sen ne içsen?
Sınavdan çıkmış gibi bir halin var.
Öyle mi duruyor karşıda?
Ciksin, öğrencisin hala.
Tabi ayılar kocalınca balalara taşaklarıyla oynanmış.
Ha, hayvan ya.
<laughs>
Oğlum bir kere sus da.
Bir de sağdan al şöyle.
Şöyle alayım.
Gölge etme başka insan istemem.
Şöyle Matrix gibi.
<laughs>
Çak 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 çak.
Sokarım.
<laughs> Efe sokmuş elini.
Oğlum sen kalacaksın ha.
Alacağım oğlum ben seneye de
<laughs> Sen var ya sen kaldın.
Bak.
La
La ben kalmadım, sen kalıyorsun hayret ya.
Hele bu geri zekalı bile geçti. <laughs>
çek lan. Bizi çek.
Ay ya elime vurdum.
Pardon.
Bu göt Adem.
Bırakın bu işleri. Senden büyük olmayayım.
<laughs> Bu da salak Ferhat.
Sakal bırakmış.
Okulun kadrolu geri
La.
Küfür etmeyin oğlum.
zekalısı. Dur la.
Güzel çek.
Saldırma. Basına saldırı var. <laughs>
Sakallı çek çek.
Benim sakallarımı da çek la.
İşsizi çek, işsiz.
Yaklaştır şöyle.
Bu da Hakkı denen
İlk defa bu kadar uzun sakal bıraktım bak yani. <laughs>
Bak bak.
sakalına.
Sıçayım.
Bak. Sakallı işsiz.
KPSS insan ne alaka ya?
Çek. Ay yaşa döndüm bak bak.
Vallahi. Çalışabiliyor musunuz abi?
Bak buradan da al.
KPSS'ye çalışacağız diye tıraş bile olamadım.
Oğlum acayip çalış var ya.
<laughs>
<laughs>
Seni
Bu da Mal Mustafa. Bugün sınava girdi.
Allah'ım malı.
Geri zekalı mezun olmaya çalışıyor.
Hayvan ol hayvan.
<laughs>
Ama bilmiyor ki hayvanları mezun etmiyorlar.
Ya işte Hollanda'ya göndereceğiz.
Oğlum en azından ben öğrenciyim, siz işsizsiniz.
Sen karnını doyurdun mu?
He, gözleme yedik.
Otladın. Gözleme.